Aynı tür ürünlerin fiyatları aynı olan A ve B kırtasiyelerinde kampanyalar aşağıdaki gibidir. A kırtasiyesinde bir sırt çantası alan bir kalem kutusu yarı fiyatına satılmaktadır. Bir sırt çantası alana bir kalem kutusu yarım fiyatına. Yani çanta artı kalem kutusu yarı fiyatına. A kırtasiyesinde, B kırtasiyesinde aynı tür ürün, iki ürün alana ikinci ürün %40. Yani işte çanta almışsa çantanın %40 indirimle %60'ı. Kalem alınmışsa kalemin %60'ı uygulanacakmış. Ege ve Deniz A kırtasiyesinden kampanyadan yararlanmak için 300 TL olan sırt çantası ve 120 TL olan aynı tür kalem kutusundan birer tane alıyorlar. Öyleyse 300'ü alıyor. Kalem 120, yarısı 60 TL. Aynı şekilde diğer arkadaş da aynı uygulamaya tabi tutuluyor. 720 TL harcıyorlar. Ege ve Deniz aynı tür sırt çantaları ve kalem kutularıyla birlikte B kırtasiyesinden birer tane alsalardı. Yani B kırtasiyesinden sırt çantalarından, yani işte çanta alsaydı 300 liralık, 300'ün %60'ına ek olarak ödeme yapacaktı. Kalem aldığında da 120'nin %60'ına karşılık gelecekti. Şuradan 180, şuradan 120, topladığımızda 300, şöyle 600, 300, 300 daha 600 oldu. Evet. Şurada 72 oluyor. Şurası 72 oluyor. Böyle yanlış yaptım. Şurayı sadeleştirdiğimde evet, buradan da doğru. O zaman 672 oluyor burası. 720'den 672'yi çıkarttığımızda fark isteniyor. Fark da 48 olur. Cevap D'dir.